Sokakları mermer taştır, güzelleri hilalde kaçtır, Cezayir.
Zamanında at arabalarıyla gelirdik. At arabalarına dolmalarımızı, kızartmalarımızı yapar, denize gelirdik.
İçimizde Bandırmalı olan var mı?
Babalarımız bizi getirirdi. Ama çok güzel olurdu.
Bakın burada iki tane misafirimiz var.
Denizlere girerdik.
Bandırmalı kendileri.
Günümüz denize kenarında geçerdi. Çok hoştu. Şimdi onları görüyoruz, arıyoruz ama bulamıyoruz. Böyle belediyenin ayağıyla, belediye başkanlığımızın isteğiyle güzel bir şey oldu.
Yarışmacılarımızı bekliyoruz.
Ama eskisi de kadar iyi olacak herhalde.
Yarışmacılar.
Başlayacaksınız. Çelenk atıldığı zaman değil. Sahil komutanımız düdük çalacak. Evet, başladı. İlk önce kim gitsin bakalım merak ediyoruz. Sıradaki yarışmamız Tahterevalli. Üç. Yumurtayı da vurdular, oldu evsi bulan.
Başkanım yanlış hatırladım.
Aa, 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 başkanım. Vallahi karizmayı çizdim. Hadi bakalım. Güzel bir fotoğraf.
Çünkü Seferihisar ilçemiz tarihi serüveni içerisinde antik şehirlere sahip bir ilçe. Aynı zamanda tabiat harikası güzelliklerle dolu bir ilçe. Bunun yanında çeşitli değerlerimiz mevcuttur. Bugün bu şenlikle sahip olduğumuz değerleri yaşatmak, tanıtmak ve bu güzellikleri bütün dünyaya haklı bir şekilde duyurmak için tertipledik bu şenliğimizi. Çok sevinçliyim. Katılımın yüksekliği de beni memnun etti.
Birinci arkadaşımız geldi.
Sayın Başkanımla yaptığımız görüşmede daha iyi yapabilmenin yollarını şimdiden araştırmış ve e, bulmaya çalışıyoruz şu anda.
Sonuncu arkadaşımız kim? Birinci arkadaşımızı ödül bölümüne alıyoruz. Seni sandalyede alıyoruz arkadaşım. Evet, sonuncu
Çok da memnunum.
Vallahi çok heyecan verici çünkü yani on yıllardır bu topraklarda bu bayram kutlanmış.
Kültür ve Sosyal Müdürü Sayın İlhan Karaboz'u davet ediyoruz. Kendisini tebrik ediyoruz gönülden.
Tütün ve bağ bozumu sonrası insanlar dinlenmek için ve bunu kutlamak için bir araya gelirlermiş ve çok da güzel eğlenirlermiş.
Sonuncu olan tepesine çıkmamıştı herhalde. <laughs> Evet, sıradaki yarışmamız deve güreşi.
İnanılmaz güzel hikayeler dinledik büyüklerden bu konuda.
Deve güreşi.
Ve bu geleneğin ölmesine, yok olmasına gönlümüz razı gelmedi.
Tekrar canlandırmak mümkün diye düşündük ve bugün aslında bu fikrin e, doğru olduğunu da görmüş oluyoruz.
Kaybını
İnsanlar bu coşkuyla, keyifle katılıyorlar. E, ilk olması nedeniyle eksiklerimiz vardı.
Evet, sıradaki yarışmamız boy güreşi demiştik.
Ama bundan sonra e, her on dört Ağustos'ta çok daha iyisini, çok daha geniş katılımlısını yapacağız diye düşünüyorum.
Yani sahil güvenlik komutanımızın, bot komutanımızın şovu da olacak. Deniz polisimizin şu andaki şovunu seyrediyorsunuz sayın seyirciler.
Ee, İlyas Aydınalp ben, e, öğretmenim ama e, aynı zamanda gençler ve çocuklarla ilgili projelere de imza atıyoruz. E, çevre duyarlılığına dikkat çekmek amacıyla e, bir gün öğrencilerimle bir araya geldim ve atık şişelerden, pet şişelerden ya da her türlü atıktan tekne yapmak ya da bir kayık yapmak mümkün mü dedim. Onlar da her şeyden yaparız dediler ve e, yaklaşık üç dört günlük bir sürede e, beş yüz pet şişe kullanarak üç buçuk metre uzunluğunda küçük bir yelkenli yaptılar.
Yarışmaya katılanlar hariç, katılanlar bir daha yarışmıyor. Yarışmaya katılanlar hariç. Evet, sırayla. Emin Hocam. Sırayla Emin Hocam size de geliyor. Evet, bu arkadaşlarımız yalnız birlikte bayrağı aldılar. Onları gönülden tebrik ediyoruz ve ödüllerini değerli hocalarımızdan.
Ama sonuncu değiliz. Biz önce. Hayır ya. Sonuncu. Hayır ben bir daha.